Merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere günlerden pazar ve yarın hafta sonu bitecek. Yarın okul olduğu için bizim de artık işte cuma günü karneler alınacağı için bizim son hafta işte pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri ders işlenmeyecekmiş, serbest olacakmış. Yani etkinlik yapacakmışız full. Bir de bizim salı günü son iki ders, öğleden sonra son iki ders bedenimiz var. Yani çok iyi bir hafta olacak. Yarın da bizim öğleden sonra kermes varmış arkadaşlar. Şimdi hiç o konuya giremem şu an. Neyse işte ben hafta sonu diye böyle oje sürmüştüm. Şimdi ojelerimi çıkartacağım. Bunun için bir pamuk ve asetonumu almam lazım. Ay. Ben her şeyi nedense çalkalıyorum. Parfümlerimi de çalkalıyorum. Baksana şunu da çalkalıyorum. Makyaj şeyini bile çalkalıyorum yani. Bakın. Alışkanlık işte. Anneme diyor, anne keşke okula ojeyle serbest gitmek. Yani oje sürüp gitmek yasak olmasaydı. Takma tırnak yasak olmasaydı. Keşke. Bir de şimdi bunları ben törpüleyeceğim, temizleyeceğim. Şu çekmeceden şeyini alacağım. Arkadaşlar bu arada neden şunlarda nokta var, şunlarda yok diyeceksiniz. Ben aslında normalde şöyle sürmüştüm. Ama bir elime böyle ben tükenmez kalem böyle şarplar kalemlerle falan nokta yaptım. Bunlar da hiç çıkmıyor böyle. Anca asetonla çıkartabilirim. Yani bakar mısınız? O mavilik de o. Şimdi buradan törpümü alıyorum. Şimdi iyice çıkartıyorum. Arkadaşlar bu arada ben uzun tırnağa bayılıyorum gerçekten. Bayıldığım için de nedir onun adı? Uzun tırnak bana yakışıyor. Ben de artık tırnaklarımı uzatmaya çalışıyorum. Çünkü ben küçükken tırnaklarımı hep kopartıyormuşum, yayıyormuşum. Gerçekten çok kısalar. Artık yani uzatmaya karar verdim. Çünkü uzun tırnak dediğim gibi bana yakışıyor ve hem ben uzun tırnak seviyorum. Çok içine giriyorum değil mi her şeyin? Yani çok abartılı bir şey söylüyorum. Abartılı değil de işte. Her şeyi böyle mıncıklıyorum. Sebebinden nedenine, nedeninden sonucuna, sonucundan bilmem nesine.
Detaylı bir şekilde. Yani bir şey böyle direkt söylemeyeceksin abi. İlk önce neler olduğunu söyleyeceksin. Sonra en sonunda ne olduğunu söyleyeceksin. Ya ben de öyle bir hastalık <laughs> var nedense. Tırnaklarım da uzamış iyi. Ama bu tırnağım da çıkmaya başlamış. Vada. Vada. Annemle de kardeşim kavga ediyor işte. Ne olsun. Öf, sınavlar da bitti. Artık ben de rahatladım yani. Dur şurada vardı bir iki tane. Bu arada arkadaşlar şu tırnağım yanacak. Yani yanacak değil de böyle çok acıyacak. Çünkü şurada etim kopmuş çok fena bir şekilde. O tırnağımı hiç çıkartmak istemiyorum. O yüzden küçük tırnağımdan başlayacağım. Ya benim böyle canım hiç her şeye çok acıyor. Yani herkesin acıyor tabii ki de ama yani böyle çok minik şeylerde de bile olmaz yani. Kendime diyorum artık. Neyse şu törpüyü de bir ara temizlemem gerekiyor. Çünkü oje sürerken bakar mısınız hep kenarları mavi bir şey oluyor. Ojemi taşırmayayım diye resmen şey yapıyorum ya. Törpüyü kullanıyorum. Ay arkadaşlar ben hemen şundan çıkartıp geliyorum yoksa böyle olmayacak. Arkadaşlar şu üç parmağımı çıkarttım. Bunu artık bu şekilde çıkartacağım. Yani üstüne aseton döktüm. Şöyle. Yoksa başka türlü çıkmıyor. O kadar kalıcı bir ojeymiş ki yeni aldım bunları da yani. Şimdi en zoruna geldik. Buna da yeni bir peçete alıyorum. Asetonu basıyorum. Yanıyor. Aseton bağladı burayı da.
Çok uzun uğraşlar sonucunda çıkarmayı başardım. <sighs> Arkadaşlar işte bu arada ben anlatmaya devam edeyim bir şey. Çenem yorulmuyor benim yani. İşte bizim işte etkinlikler olacağı için bu hafta işte okul çantası, defter, kitap falan hoca getirmeyin dedi. En sevdiğiniz oyuncağa değer verdiğiniz bir eşya, küçük bir çanta. Okul çantası değil de şöyle küçük bir çanta. Yani getirebilirsiniz dedi. İçine isterseniz boya koyun, kalem kutu koyun, bir şey koyun, ödev alın. Ödevlerimiz de vardı bizim arkadaşlar. Yapamadığınız ödevleri falan alın diye gruba atmış bizim hoca. Ben de şimdi işte bu videoyu kapattıktan sonra sizinle o videoyu çekeceğim. Ama keşke sürpriz olsaydı. Olsun. Söylemiş oldum. Evet arkadaşlar, iyice çıkartabildiğim kadar çıkarttım. Artık çıkartmam. Çıkmazsa da umurumda değil yani. O kadar da olmaz diye. Şimdi tırnaklarımın içindeki pislikleri temizliyorum. Benim söyleyecektim pislikler. Arkadaşlar bu arada pislikleri de şöyle. Ay saçım dökülüyor. Bir şuraya bırakacağım. Bakalım ne kadar pislik var. Bir de videoyu durdurduktan sonra buraya bir sürü böyle böcek öldürüp koyuyormuşum. Gerçekten yapabilirim bu arada. Çok çılgın bir kızım. Arkadaşlar beden dersinde de ben ne giyeceğimi hala bulamadım. Ama büyük ihtimalle bilmiyorum ya ne giyeyim. Ya forma giyeceğim. Canım öyle istiyor. Hatta işte bu videoyu bitireyim. Hemen gidip telefonumdan şeye bakacağım. Salı gününkü hava durumuna. <laughs> O kadar deli bir kızım yani. Ona göre giyineceğim. Yani işte böyle pilotlar gibiyim yani. Hava durumuna bakıp ne zaman uçuş yapacağım. Sonra tırnaklarımı törpülemem gerekiyor. Çok iş var. Çanta hazırlayacağım daha. Ama arkadaşlar inşallah şimdi bizim ortaokul olduğu için şey olur ya.
Nedir onun adı? Karne günü serbest yani böyle okul formaları giymek yasak olsa. Ya karne günü serbest gelmek istiyorum abi yani fotoğraf çekeceğim alt tarafı. Okul formalarıyla mı gelelim? Çok saçma. Bu arada arkadaşlar tırnak etlerimi geriye itiyorum ki şuralarımda kalan ojeleri çıkartayım diye. Arkadaşlar ben hemen şu işleri bitiriyorum ya. Tırnağımın içine yani etini ittirip sonra bir güzel de içlerine pislikleri çıkıp geliyorum. Çıkıp geliyorum ne ya? Arkadaşlar şimdi ben bu elimi bitirdim de çok saçma bir şey fark ettim. Bakın şimdi şu tırnağımı saymazsak bir saniye. Şu tırnağımı saymazsak hep bütün tırnaklarımın şu uzun yerleri beyaz mı? Hepsinin şöyle beyaz ama nedense bunun sarı. Ya buna turuncu oje sürdüm. Ama şuna da turuncu oje sürdüm. Bakar mısın? Şuna turuncu oje sürdüm. Buna da aradaki fark yani neden oldu? Tırnağım turunculaşmış. Aslında böyle olmaması gerekiyordu. Asetonu da pembe aseton değil mavi asetonu seçtim ama bilmiyorum. Evet. Tırnağım bitti. Hemen şu tırnağıma geçiyorum. Bu arada arkadaşlar ben şeyi söylemeyi unuttum. İşte bir şeyler anlatıyorum ben hep. Ne diyecektim ben? Diyeceğimi unutuyorum. Bu nasıl bir şey? He, bu arada arkadaşlar bizim de geçen hafta Cuma günü işte şey oldu. Deneme sınavları oldu. Deneme sınavları açıklanmış. Bizim sınıf 34 kişi. 34 kişinin arasında ben 18. kişi olmuşum. Bence gayet güzel yani. 18. kişi bayağı iyi. İşte okulun ilk başlama deneme sınavlarında işte Ekim'deki deneme sınavlarında şey aldım. 32. olmuşum 34 kişinin arasında sınıf. İkinci Kasım ayındaki deneme sınavlarından da 23. olmuşum. Şimdiki deneme sınavlarında da 18. Bence bayağı gayet iyi ilerleme oldu ama ben takdir alacağımı düşünmüyorum. Ya teşekkür ya da hiçbir şey. <laughs> Yani takdir alamam. Ama belki bence hocalar şöyle yapabilir. Böyle ilk seneden diye herkese takdir verebilirler. Öyle de olabilir, yoksa herkes böyle. Bu arada törpülemeye geçtim. Herkes böyle hak ettiğini verirler yani.
Ya bence herkes şimdi ilk sene olduğu için 5'lere takdir vereceklerini düşünüyorum. Yani o gün çünkü herkesin çok heyecanlı, mutlu olduğu gün, yani teşekkür alıp yani bir de yaz tatiline girmiyoruz yani yarı tatiline giriyoruz. O yüzden yarı karneler bence yani herkese şey verebilirler. Takdir. Takdirname. Arkadaşlar burada şöyle pislik çıktı. Arkasında da şöyle var. Bir de masadaki bütün tozları gösteriyormuşum. Arkadaşlar hala gözlerimin altı... Of, geçiremedim şu gözlerimin altını var ya. Ya kalan ojeleri çıkartmak için böyle törpünün altına tırnaklarımı kazıttırıyorum iyice. Böyle gayet güzel oldular. Şimdi bu elime geçiyorum. Bu elimdeki şu baş parmağım bayağı uzamış. Babam bu arada bu uzun tırnakları, yani bu yaşta bu kadar uzun tırnak uzatmama çok kızıyor. Yani babamı <laughs> görmeden uzatmaya çalışıyorum. O yüzden çok zor bir mücadele veriyorum evin içinde. Yoksa babam görürse kökten kestirir ve benim de uzun tırnak hayalim suya düşmüş olur. Ya böyle normal parmaklarıma izin veriyor. Zaten normal parmaklarım da uzamıyor diyebilirim yani. Ama işte baş parmaklarımı ben bayağı bir derecede uzatıyorum. Yani bütün tırnaklarım aynı uzunlukta değil. Mesela şu yamuk. Bakar mısınız? O yüzden. Uf, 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 uf. Böyle bazı hafta sonları da ben takma tırnak takıyorum. Babam takma tırnak fark etmesin diye böyle onları kendi tırnağımın boyutlarına kısaltıyorum. Yani takma tırnak olduğu belli olmuyor. Çünkü benim bu tırnak şeklim, ben beğenmiyorum tırnak şeklimi. Beğenmediğim için böyle kendi tırnağım oje sürünce ojeye yakışmıyor benim tırnağıma.
O yüzden takma tırnaklarda böyle ben kare yani küt takma tırnak da sevmiyorum. Böyle oval olacak bana. Çok güzel çünkü ovaller. İstediğiniz şekli verebiliyorsunuz yani ovallere. İster küt şekli verin. Ama küt takma tırnaklarında oval yapmak bayağı zor. Mesela oval tırnaklarını da hemen şöyle bu şekilde törpüle küt oldu. Hemen yine dediğim gibi küt sevmiyorum. Kendi tırnaklarımı da küt böyle sadece şu şekilde törpülemiyorum. Yani küt kenarlarını böyle ortaya getirecek şekilde törpülüyorum ve tırnaklarım bitiyor. Şimdi hem şurada bir tane karışımım var. Tırnaklarım şimdi törpülediğim için tozlandı. O yüzden şöyle üstüne karışımımdan sıkıyorum. Yani arkadaşlar karışım dediğinizde aseton ve bütün şeylerim. Nedir onun adı? Böyle biraz tırnaklarım da renklensin diye far paletimdeki şu şeyi sürüyorum. Bakar mısınız? Neyse. Onu yapmayacağım. Aman. Hiç uğraşmayacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar tırnaklarım da çok güzel oldu. Yerleştirelim malzemelerimizi. Direkt atıp kapatıyorum yani. Bendeki şey çok değişik. Bunu yukarıya atalım. Şöyle kapatalım. Yukarıya atalım. Şunları da çöpe atalım. İyice şu masayı da silelim. Ha. Evet arkadaşlar, tırnaklarımızı çıkarttık, törpüledik, ojelerimizden kurtulduk ve artık temiz bir kız olduk. Bu videomuz da böyle. Bir dahaki videom yani çanta hazırlama videoma görüşürüz.